Selamlar, sevgiler, sevgili yaylar. Aralık ayı sizin ayınız. İyi ki doğdunuz. İnşallah böyle çok güzel kendiniz olduğunuz bir ay geçirirsiniz. Aynı zamanda sevdiklerinizle. Bakalım fincanın dış kısmı ne diyor? Şöyle söyleyeyim. Hayatınızdaki insanları önemsemek sizi çok mutlu etmeyecek. Yani bugüne kadar onlar için ne tür fedakarlık yapmış olursanız olun, bu fincanın hissiyatında ben bunu hissettim. Artık böyle mutlu olmadığınızı fark edeceksiniz, onu söyleyeyim. Evet, şöyle bir düşsün, düşebildiği kadar. Ona göre yorum yapayım. Evet, şöyle fincanın iç kısmını bir kez göstermiş olayım. Şöyle. Şurada bir yüz ifadesi var ve onun devamında birçok yüz ifadesi var. Oradan başlayalım o zaman. Oranın enerjisi çekti çünkü şu kısmı. Birçok senin düşüncelerine zarar vermiş, sana saygı duymamış, senin hak ettiğin sevgiyi göremediğin insanlara karşı artık çok gitgelli bir düşünce biçimin oluşabilir. Yani ne yapacağını, nasıl düşüneceğini kestiremiyor olabilirsin. Şöyle düşünüyor olabilirsin. <laughs> Tam konuşurken komşu tak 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 vurmalara başlıyor, şaka gibi. Bir komşu gidiyor, diğeri geliyor, o da onun aynısı. Hayır olsun. Biraz bekleyeyim, sonra döneyim tekrar. Şimdi beklerken dur dedim, şuradaki ajandamdan bir sayfa açayım. Ne çıktı biliyor musunuz? Atalarımdan gelen negatif etkilerden, hastalıklardan, talihsizliklerden, blokajlardan, kötü karmalardan arınmaya niyet ediyorum. Çünkü şeye niyet ettim açarken, bu komşu sıkıntısını neye işaret diye. Dua ettim içimden, dedim ki hani ya Rabbi sen bilirsin doğrusunu. Direkt o çıktı. Büyük ihtimalle her zaman söylediğim, hani bu bizim atalarımızdan getirdiğimiz karmalar dediğimiz, negatif etkiler dediğimiz, talihsizlik olarak gördüğümüz ama bunlar bilinçaltımızda tohumları ekilmiş. Biz bilmiyoruz. Bakın, bilinçaltında neler var neler yok bilmediğimiz için karşımıza çıkıyor. Biz de diyoruz ki heh, komşunun suçu, heh, öbürünün suçu. Hayır, bu bizim kendimizin geçmişten getirdiğimiz ama onu bile bilmediğimiz şeyler. Bunun farkında olduğum için çok büyük tepki vermiyorum.
Yoksa başkası olsa çıkar komşuya bağırır, çağırır ya da başka bir yolunu bulur, tamam mı? Ama biliyorum bu bir hediyesi var, bir sebebi var. Sabırdan ziyade zamanı değil bence. Bakalım bunun da bir hediyesi vardır, bir kapıyı açacaktır mutlaka. Sizin fincanınıza geri dönelim, hakkınızı helal edin. Ama sizin <laughs> fincanda başladılar, ne yapayım? Dün de birkaç yerde daha böyle olmuştu. Evet, sonunda böyle şöyle hissettim. Bakın şurada bir gülen yüz var. Size gülen. Şurada. Yüzünüzün güleceğini, sevinçli bir haber alacağınızı söyleyebilirim ama biraz kendi kendinizi sıkmış ya da sıkacak olabilirsiniz sevdikleriniz konusunda. Onlardan yeterli ilgiyi görüp yeterli değeri göremediğiniz için içsel olarak üzülüyorsunuz. Bir meditasyon türü hayatınıza girecek diyebilirim. Bazılarınız için bu bir ibadet olarak, biliyorsunuz ibadetler de aslında bir meditasyon görevi görüyor da biz hani öyle demek istemiyoruz, ibadet diyoruz, doğru olanı. Bir cami görüyorum, bir ibadethane görüyorum. Böyle sanki sık sık gidip dua edeceksiniz. Sık sık yalvarışlar, yakarışlarda bulunacaksınız. Burada bir aşk var. Bakın şu kısımda bir aşk var. Bir sadakat var. Her ne olursa olsun yanında olacağınıza söz vereceğiniz insanlar var. Bu partneriniz, hayat arkadaşınız ya da sevdikleriniz olabilir. Çok sadıksınız, çok fedakarsınız. Onu söyleyeyim. Şurada yine bir hüzünlü bakış var. Anne ile ilgili bir duygunuzu hatırlayacaksınız. Yani annenizin çocukluğunuzda ya da gençliğinizde sizinle bir konuşmasını olabilir bu veya başka bir durum olabilir. Bununla ilgili bir hatıralarınızda canlanmış olmasına şaşıracaksınız ve duygulanacaksınız. Hatıralarda yaşayabilirsiniz. Büyük ihtimalle ne bileyim fotoğraflar, resimler, neye bakacaksanız bu doğum ayınızdan da kaynaklanabilir. Geçmişe gitmek, yaşlarınıza gitmek de olabilir. Böyle bir duygusal bir durum hissettim. Baş kısmı ile ilgili bir sıkıntınız mı var? Baş ağrısı olarak olabilir. Bu arka tarafa doğru böyle baloncuk baloncuk hissettiriyor sanki. Ben öyle hissettim. Bu da işte çok düşünmeniz, büyük ihtimalle doğru nefes alıp veremeyişinizden de kaynaklanır. Çünkü üzüntü, stres, ağlama bizim doğru nefes almamızı engelliyor. Kısa kısa nefesler alamıyorsanız burnunuzdan alıp burnunuzdan verin nefesi. Ve bilmediğimiz nefesi bunca sene aslında alıp vermişiz. Bunu da ben bu yıl tekrar öğrenmiş oldum. Geçen yıl biraz biliyordum ama bu yıl daha bir iyi gibi bu konudaki eğitimim. Burnunuzdan derin bir nefes alıyorsunuz. Tekrar burnunuzdan veriyorsunuz. Ama Önemli bir detay var. Nefes alırken karın şişecek. Karın bölgesi, bakın göbek bölgesi. O diyafram nefesidir. Nefes verirken de içe çökecek. Ama biz tam tersini yapıyorduk ve burnumuzdan alıp ağzımızdan veriyorduk ve göğüs kafesimiz şişiyordu, iniyordu, değil mi? Bunu herkes biliyordur. Lütfen burada baş ağrınız varsa, sıkıntılarınız varsa, bedeninizde ağrılar, sızılar, bu omuz kısımlarında acı hissediyorsanız, ben öyle hissettim fincanla. Doğru nefes alma, verme tekniğini uygulayın. Tabii ki bazı mesela çalışanlar, bu taşımacılar, sırtında eşya taşıyan görevliler bu nefes taktiğini uygulayamaz mesela. O ayrıntıyı da öğrenmek gerek. Onlar burundan alıp ağzından veriyor diye biliyorum. Tabii bizim burada yapmamız gereken doğru nefes. Bakın hep o delikler, o baş ağrıları, o sıkıntılar hayatınızda görünüyor. O yüzden size söylemek istediğim, tamam sıkıntılarınız var, dertleriniz var, sevdiklerinizden hak ettiğiniz değeri göremiyorsunuz bir yay olarak. Ama burada yapmanız gereken kendi sağlığınızı nasıl iyileştirebileceğinize dair çabalar. Hay Allah sizi ıslah etsin komşu. <laughs> Dayanamıyor oraya. Bırak bir fincanım bitsin bari. Bir de sabahın köründe başlıyorlar. Şimdi ben tabağı da yorumlayayım. Daha çok engeller <laughs> çıkmadan. Şöyle bir tutayım. Evet. Ailede bir sorumluluğu üzerinize alacaksınız ve diyeceksiniz ki tamam bu iş bana ait olsun. Böyle anlaşma imzalar gibi kafa kafaya, hani ben zaten bunu yapıyorum senin yerine sen yapmasan da olur. Ayrılmak üzere olan bir yay varsa aranızda, boşanma aşamasında. Onlarla da ilgili şöyle söyleyeyim. Artık böyle sanki tüm yükleri sizin üzerinize atmış, her türlü sıkıntıda hiçbir şekilde yanınızda olmamış bir partnerin sonucunda buna karar vermiş olabilirsiniz ya da verecek olabilirsiniz. Kendinize en büyük hediye olarak göreceksiniz bunu. Ama tabii ki hani bana soracak olursanız ben her zaman evliliklerin yürümesi kanaatindeyim ki işin içinden çıkılmayana kadar bir dayanma ve mücadele, iki tarafında mücadelesinin gerektiğini düşünüyorum. Ki mücadeleyle evlilik yürümez, evet, fedakarlıkla yürümez ama hani arada bağ varsa, saygı, sevgi varsa ufak tefek şeylerin de büyütülmemesi gerektiğini düşünüyorum. <laughs> Hani komşudan dolayı ayrılınmaz diyor. <laughs> Gürültülü komşular. Evet, şöyle bir Şöyle bakın yandan bir göstereyim istedim. Şöyle söyleyeyim. Hayatınızdaki kişilerin tüm hastalıkları dahil, sıkıntıları dahil kendinizinmiş gibi sahiplenmişsiniz. Bunun da bilincinde değilsiniz. Bir para meselesi konusunda bütün yükü kendi üzerinize alınmışsınız. İşte kredi borcundan tutun da evin bütün giderlerinden, işte alacağınız, vereceğiniz hastalık masrafı, o bu her şeyi kendi üzerinize alınmışsınız. Ama bunu hiç kimseye söyleyemediğiniz için de büyük ihtimalle boğaz kısmınızda bir böyle şişkinlik vardır. Bu tiroidlere yansımıştır. Bunun da şu an belki de fark ettiniz. Aa evet haklısınız demiş diyor olabilirsiniz. Benim buradaki isteğim sizin bununla yüzleşmeniz ve hani ben her şeyi karşı tarafa da bırakın ya da kendinize alın da demiyorum. Burada fark etmeniz demek, aa üzülün, oturun ağlayın diye söylemiyorum. Sadece iki çeşit insan var. Bir iki aynı sıkıntıyı çeken iki insan örnek vermiştim ya. Biri mücadeleden doğru bakış açısıyla çıkar. Biri de bir ömür boyu kurban rolünde kalır. Siz mücadeleden başarıyla çıkarsınız eminim. Ama sizin bir şeyleri başarmış olmanız sağlığınıza verdiğiniz zararı kapatmıyor. O yüzden hani bir şeyden başarıyla çıktım deyip övünmek değil de sağlığınızla beraber iyi bir şekilde çıkmanızı rica edeceğim. Çünkü siz bunu ihmal edeceksinizdir eminim. Etmeyin. Sağlığınız her şeyden önemli. Çalışmaktan, çabalamaktan, koşturmaktan. Önce sağlığınızla ilgili günlük böyle 5-10 dakika bir meditasyon yapın. Hiçbir şey düşünmeyin. Fincanın tamamen ihtiyacı bu. Hiçbir şey düşünmeden dinlenmek. Öyle uzanayım, dinleneyim, masaja gideyim ama kafamda bin türlü bir şey olsun meselesi değil. Bu dinlenmek değil. Bu daha çok eziyettir. Onu söylemiş olayım. Çok güzel bir ay geçirin. Böyle sürprizlerle, güzel doğum günleriyle, hediyelerle mutluluklar diliyorum. Hoşça kalın.